Tamam tamam aşkı kazandım Tamam tamam bir numarasın Tamam tamam öp beni sev beni Senle aşka doymam Tamam tamam aşkı kazandım Tamam tamam bir numarasın Tamam tamam öp beni sev beni Senle aşka doymam Pes etmem pes etmem Yokluğuna razı olma Ardından koşarım Sevginle sarhoş olayım Çok mutlu huzurlu o şanslı adam olayım Endamın işvene Aşk şarkılarını yazayım Yanımda kalsan Bir öpücük alsam Şu hayata beni tutundursan Hadi yaslan omuzumdan Pembe düşlere beni alıştırsan Tamam tamam